Şanlıurfa'da yer alan Sefertepe, taş tepelerin en doğudaki çanak çömleksiz neolitik yerleşmesidir. Keşfi ise oldukça ilginç. Haran Üniversitesi'nde bir derste bir öğrenci, köylerinde Göbekli Tepe'ye benzeyen bir alan olduğunu söylemesiyle 2013 yılında keşfedildi. Bugüne kadar 3'ü T biçimli, 7'si dörtgen olmak üzere 10 dikili taş bulundu. T biçimli bir dikili taşın doğuya bakan yüzünde geometrik kabartmalar yer alıyor. Bazı dörtgen dikili taşlar ritüel düzenini hatırlatıyor. Sefertepe'nin en dikkat çekici buluntularından biri zengin boncuk koleksiyonu. Sefertepe tipi özel formlar ve yeşim taşından akbaba, insan figürü gibi boncuklar bulunmuştur. Üzerinde 13 daire işlenmiş, sembolik bir taş obje, bu özel bölgenin inanç dünyasına ışık tutmakta.